Kızlar kararlaştırdınız mı? Bu akşam nereye gidiyoruz?
Vallahi Duygu, ders çalışmayacağımız kesin, ne yapacağımıza beraber karar verelim.
Ya bence canlı müziğe gidelim ya.
Doğru.
Benim canım çok istiyor. Bu ara hiç gitmedik.
Ya bu akşam sahile gitsek ya ya.
Ya illa dışarıya mı çıkacağız?
Hemen
Alalım cipsimizi veya alalım cipsimizi, oturalım filmimizi izleyelim.
Ebru sen de evde her zaman film izleriz.
Ya.
Bence dışarı çıkalım, bir şeyler yapalım artık.
Yani bence de hava alalım azıcık ya.
İyi, tamam tamam.
Yani bunu aldım ben bu ara.
Kızlar siz ne gezmesinden bahsediyorsunuz? Oturup ders çalışsak ya.
Ay Meltem ya sen ne kadar sıkıcısın.
Ne çalışması ya?
Her zaman ders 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 ya.
Ders ne ya?
Sınav sınav sınav, bıktık artık Meltem. Ödevlerden de bıktık. Birazcık gezelim, kendimize zaman
Azıcık gezelim.
Yani.
ayıralım.
Sen çalışacaksan çalış kızım.
Bence de yani.
Vallahi bilmiyorum, ben ders çalışmamız gerektiğini düşünüyorum.
O zaman sen çalışırsın
Katılsan şaşırırım zaten
Evet
arkadaşım.
Meltem ya.
Biz bu akşam gezeceğiz.
bir şeyde bir kere de bir itiraz etme ya. Sürekli ders ders her seferinde aynı şeyi söylüyorsun ya.
Evimizin profesörü.
Sen çalışacaksan çalış. Biz çıkacağız.
Çalışacaksan git sen yani.
Biz bu akşam birazcık kendimize vakit ayırıyoruz.
Evet biz kesinlikle çıkıyoruz ya. Ben itiraz istemiyorum. Bu akşam evde olmayacağız yani.
Bence de kesinlikle çıkmalıyız.
Madem öyle kızlar siz gidin gezin, ben gidiyorum.
Ay güle güle Allah Allah ya.
Güle güle canım.
Her zaman sorun ya.
Hep aynı şeyi yapıyor ya. Vallahi.
Aman kız gene her yer ot olmuş ya.
Öyle vallahi, bu havalar da sıcak bitirecek beni. Ot çıkıp çıkıp duruyor zaten.
Vallahi bu sene yine işimiz zor kız.
Of ya, bu havalar da böyle gidince, otlar da çıkınca oldu bitti iş yani.
Of of çok iş var çok.
Kolay gelsin bacılar. Neler yapıyorsunuz bakalım siz?
Sağ olasın.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hazırlık yapıyoruz.
Ne yapacaksınız buraya? Ne ektiniz siz?
Maydanoz.
Ekeceğiz.
Kıvırcık, ıspanak ekeceğiz. Daha ekmedik.
Buradaki otları mı temizliyorsunuz siz?
Evet. Ne var ki?
Ablacığım bak bacım, bu böyle olmaz ki, burayı sürmeden o tekrardan marul maydanoz ekilir mi hiç?
Sen nereden bileceksin? Ben senelerdir ekiyorum bunu. Sen nereden bileceksin?
Ben bilmeyeceğim de kim bilecek ablacığım, bak nerede? Bu olur mu hiç, ekilir mi oraya ama?
Sen nereden biliyorsun? He? Sen nereden biliyorsun?
Biz yıllardır yapıyoruz, yapıyoruz da sen nereden karışıyorsun her şeye?
Ablacığım bak. Ablacığım ama sürülmeden ekilir mi ya? Onunla olmaz ki.
Hadi oradan.
Git geldiğin yere hadi hadi.
Hadi.
İnce tutsana şunu. Tut şunu ver, şunu tut.
Ver ver. Ya eriklere bak kocaman kocaman ya.
Çabuk olun ya.
Çok güzel.
Duygu sen üstüne çık, biz aşağıdan toplayalım.
Tamam ben şöyle tutacağım buradan, sen de çek.
Bence dalları kıralım öyle alalım ya.
Dalı mı kırsak?
Dalları kıralım ya.
Kırsak daha rahat olur.
Bence daha iyi, evet.
Daha kolay olur yani bizim için.
Ya çabuk olun, biri gelecek hadi.
Evet.
Hadi hadi topla da gönder sen bunu.
Biri gelmeden hemen halledelim şunları ya.
Çocuklar siz ne yapıyorsunuz bakalım orada?
Erik topluyoruz.
Sen kimsin be?
Siz ağacın üstüne çıkıyorsunuz, ağaca zarar veriyorsunuz.
Ağaç bizim.
Sana ne ya, biz yiyoruz.
Bak ağaca bir daha erik yiyemezsiniz ama siz burada.
Biz her sene yiyoruz. Gider misin? Çok biliyorsun sen.
Ağacın dalını kırma dedim sana.
Sana mı soracağız, ağaç bizim.
Git buradan git, söyleyeceğim anneme babama seni.
Ağaç bizim ya, sana mı soracağız?
Ay
Ben sana erik yeme mi dedim? Onları bak kıracaksın, dalını çekme öyle dalını.
Hiçbir şey olmaz.
Ya sana mı soracağız?
Hiçbir şey olmaz.
Ağaç bizim ya.
Kızı Hümeyra'yı Süleyman'a veriyorlar, duydunuz mu? Aa, hadi ya.
Onun gönlü başkasında değil miydi ya?
Bilmiyorum, ben de öyle biliyorum.
Çocuk büyük değil mi kızdan ya?
Yok ya, onlar okul arkadaşı.
Aynen.
Öyle miydi?
Aa neyse, ikisi de zaten çirkin.
Yani bence de.
Hayırlısı artık.
Hayır.
Herkes onu konuşuyor köyde.
Oo hanımlar. Afiyet olsun.
Hoş geldin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Oturuyor.
Muhabbet ediyor.
Çekirdek yiyoruz. Otur sen de ye.
Siz burada hem dedikodu yapıp hem yerlere çek çöp mü atıyorsunuz?
Konuşuyoruz.
Ama ayıp değil mi? Hiç yerler böyle kirletilir mi? Sonrası bunlar temiz.
Ay bizim köyümüz bizim yerimiz ya, Allah Allah.
Kapımız sen niye karışıyorsun ki?
Evet.
Ama burası pislendi, sonra bir daha siz burada nasıl oturacaksınız?
Temizler otururuz.
Hem ayıp değil mi dedikodu yapmak? Ayıp değil mi?
Sen ne karışıyorsun?
Allah Allah ya, her şeye ne kadar karıştın ya.
Ya. Kapımızın önü değil mi? İster dedikodu ister çekirdek atarız.
Evet git. Ay.
Ama bak pisletmişsiniz.
Aa bak ben sinirleniyorum ama git başka kapıya.
Pisletmişsiniz artık.
Yürü.
Aa, hadi git ya.
Ya Allah Allah.
Allah Allah. Ya nereden?
Tek kabahatim doğruyu söylemek ya.